Bilim insanları evrende oldukça sıra dışı bir keşif yaptı. Dünyaya her 44 dakikada bir radyo sinyali gönderen gizemli bir nesne tespit edildi. Bu nesne o kadar ilginç ki evrende daha önce gördüğümüz hiçbir şeye benzemiyor. İlk kez 2018'de tespit edilen bu sinyal kaynağı bir nötron yıldızı mı, kara delik mi yoksa bambaşka bir kozmik varlık mı henüz kesin değil. Normalde uzaydan gelen sinyaller milisaniyelik kısa patlamalar şeklinde olur. Ama bu nesne bir dakikadan uzun süren sinyaller gönderiyor ve bunu düzenli aralıklarla yapıyor. Araştırmacılar bu tür bir düzenliliğin kozmik bir kalp atışı gibi olduğunu söylüyor. Henüz kimse bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Belki de keşfedilmemiş bir yıldız türü ya da evrendeki bilinmeyen bir mekanizma. Uzay her geçen gün bizleri daha da şaşırtmaya devam ediyor.